Alzheimer hastalığının tedavisinde acaba nasıl gelişmeler var? Yeni ilaçlar çıkıyor. Bunlar ne kadar etkili? Acaba ilaçların dışında başka alternatif neleri kullanabiliriz? Bugünkü videomuzda ayrıntılarıyla Alzheimer tedavisindeki gelişmelerden bahsedelim istiyorum. Alzheimer hastalığı tedavisinde son gelişmeler. Uzun zamandır Alzheimer hastalığı için spesifik tedavi arayışları devam ediyor. Beyinde biriken o beta amiloid dediğimiz proteinleri hedef alan farklı antikor tedavileri için çalışmalar sürerken lecanemab antikor çalışmaları elde edilen ve birkaç ay önce net olarak duyurulan olumlu sonuçlar özellikle erken evre Alzheimer hastalığı için bilişsel gerilemeyi yavaşlattığı bildirildi. Bu tedavi beyinde amiloid beta seviyelerini azaltmayı hedefliyor. Fakat burada bilinmesi gereken asıl konu şu. Lecanemab ve kısa bir süre önce harika ilaç olarak lanse edilmesine rağmen tartışmalar doğuran ve etkinliği halen net olmayan aducanumab ile aslında benzer etkinlikte çalışıyor. Her ikisi de monoklonal antikor ve her ikisi de amiloid denen proteini hedefliyor. Ama son zamanlarda önemli bir tartışmada beyinde bu beta amiloid birikimi Alzheimer hastalığı için temel neden mi yoksa sadece bir sonuç etki mi olduğu hala tartışma konusu. Yani amiloid proteinlerinin Alzheimer hastalığına nasıl neden olduğu tartışmaları hala net değil, devam ediyor. Lecanemab, Alzheimer hastalığının erken döneminde hastalığın ilerlemesini çalışmaya göre on sekiz aylık dönemde dört ile beş ay yavaşlatabildiği gösterildi. Tabii olumlu sonuçları yanı sıra akla getirdiği bazı sorular var. Erken evrede bilişsel gerilemeyi yavaşlatması ne oranda devam edebilecek ve bu tedaviyle hastalık tablosunda ilerleme konusunda neler değişecek? Alzheimer çok komplike bir hastalık ve tek başına beta amiloidi hedef almakla başarılı olmak çok zor görünüyor. Bu nedenle potansiyel tek bir faktöre dayalı tedavi tatmin edici olmayabilir. Hali hazırda bu tedaviler yan etkileri nedeniyle beyinde mikro kanamaların neden olduğu ödemle ilişkili sorunlara yol açabiliyor ve yüzde yedi buçuk oranında klinik inme yakınmaları görülebiliyor. Ayrıca bu tedavide amiloid hedeflenirken verilere göre erken evre Alzheimer hastalarında yüzde kırka varan oranda beyinde amiloid anormalliği saptanamayabilir. E bu kişilere bu tedavilerin verilmesi etkisiz olacak.
Bu tedavinin etkisinin araştırılması için amiloid P E T ve beyin omurilik sıvısı araştırmalarının geniş çaplı yapılması önemli bir gibi görünüyor. Yani bu tedavileri hastalara vermeden önce belki bir amiloid P E T'i kullanmak gerekecek. E, bir diğer sorun tedavinin maliyeti. Amerika'da yıllık maliyet neredeyse elli altı bin dolar civarında. Ayrıca F D A yüksek etkinlik gösteren ve ayrıntılı analizlerden geçen tedavileri onaylarken aducanumab sadece birkaç orta kalitede çalışmayı baz alarak onaylanıyor. Yan etkiler, yüksek maliyet ve sınırlı gerçek etkinlik göz önüne alınınca tedavilerin ne kadar etkinli olduğu hala tartışmalı gibi görünüyor. Amiloid plaklara yönelik tedavilerin bir dönem işe yaramadığına dair yazılar da yayınlandı. Acaba tedavi bulunamamasının nedeni yanlış noktaya odaklanmak olabilir mi? F D A tarafından Alzheimer hastalığı için iki bin üç yılından bu yana tüm bilimsel çabalara ve pahalı klinik denemelere rağmen yeni bir ilaç halen onaylanmış değil. Aslında son on yılda amiloid üzerinde yapılan iki yüzün üzerinde araştırma başarısız oldu ve yarım kaldı. Bu tedavilerin başarısız olmalarının temel nedenlerinden biri de hastalığın karmaşık patofizyolojisi. Tedavide monoterapi değil, kombinasyon tedavi gerekebilir. Artık hedef yön değiştirdi. Sadece amiloid plaklar değil, tau birikimi, inflamasyon ve glikoz dengesizliği de ön plana çıkıyor artık. Peki Alzheimer hastalığında destek tedaviler var mı? Evet, transkraniyal puls stimülasyon tekniği dediğimiz Alzheimer hastalığında Avrupa'da onay alan tedavi yöntemimiz var. Alzheimer hastaları için Kanada Toronto Üniversitesi ve İsviçre Storz Medical tarafından geliştirilmiş radyasyon içermeyen şok dalga tekniğiyle beyne kısa süreli akım sağlayan etkili ve güvenilir bir tedavi yöntemi. T P S tedavisi. M R filmini cihaza kaydediyorsunuz. M R tanıma özelliği içeren kişiye özel yöntemlerle her hasta beyinde fonksiyonları olumsuz etkilenmiş olan bölgeleri belirliyoruz. Yapay zeka yöntemiyle beyinde etkilenmiş bölgelerde kaybedilen o beyin fonksiyonlarını yeniden kazandırmayı hedefliyor T P S Nörolit. Avrupa'da Alzheimer hastalarında tek onay almış alternatif bir tedavi yöntemi. Bu yöntem beyinde sekiz santimetreye kadar derinliğe ulaşan beyin uyarılarına izin veriyor. Özellikle hafif ve orta düzeyde Alzheimer hastalarında etkili. Bu tedavi metodu kognitif hafıza rehabilitasyon sürecine ve medikal tedavi ile birlikte kullanıldığında etkinliği çok ciddi artıyor. Yani medikal tedaviyi kullanıyorsunuz, kognitif rehabilitasyonu alıyorsunuz ve bir de şoklama dediğimiz puls stimülasyon tedavisiyle kombine verdiğinizde etki artıyor. Peki nasıl etki ediyor bu tedavi?
Alzheimer hastalarında beyinde B D N F ve V E G F başta olmak üzere yeni beyin hücresi oluşumu sağlayan büyüme faktörlerinin salınmasını tetikliyor. Beyin kan akımını artırıyor, yeni beyin damar oluşumunu ve sinir hücresi yenilenmesini sağlıyor. Sinir hücreleri arasında bağlantı kablolarının yeniden inşa edilmesine olanak sağlıyor. Çok müthiş değil mi? Sinir hücresi arasındaki bağlantı kabloları yeniden inşa ediyor. Beyinde nitrik oksit salınmasını sağlıyor ki nitrik oksit vücut tarafından doğal olarak üretilen kan damarlarının gelişmesini sağlayan insülin ve insan büyüme hormonu gibi belirli hormonların salınmasını uyaran bir bileşik. Son zamanlarda Alzheimer için tip üç diyabet olabileceğini savunan çalışmaları destekler şekilde diyabet hastalığını da kontrol etmemizi kolaylaştırıyor Nörolit T P S tedavisi. Peki kimlerde uygulayabiliyoruz? Az önce söylediğim gibi hafif ve orta düzeyde Alzheimer hastalarında özellikle depresif yakınmaları düzeltiyor, konuşma becerisini geliştiriyor, kelime dağarcığını artırıyor, kişinin etrafı ile ve yaşadıkları ile farkındalığını artırıyor, zihinsel ve iş uğraş terapisinde becerileri geliştirmeye yardımcı oluyor. Beyinde etkilenmiş ve küçülmeye başlayan bölgeleri M R tekniğiyle belirleyerek tamamen kişiye özel etkilenen bölgeyi hedefliyor. O bölgeye sekiz santime kadar yoğun uyarı vererek uyarı etkinliğini maksimuma çıkarıyor. Nörolit sisteminin herhangi bir yan etkisi yok, güvenilir bir tedavi yöntemi. Bunu klinik şartlarında uyguluyoruz. Tedavi süresi genellikle otuz otuz beş dakika sürüyor ve toplam sekiz on seans tedavi süresi olması gerekiyor. Arkasından da zaman zaman hatırlatma dozları dediğimiz seanslar gerekebiliyor. Bu sistem yerleşimin nöronavigasyon sistemi tarafından hassas bir şekilde yönlendiriliyor ve el probu gerçek zamanlı stimülasyon aktivasyon yazılımından oluşuyor. Hasta koltukta rahat bir şekilde oturuyor. Tercihen tok olmasını istiyoruz. Özellikle M R görüntüleri cihazın sistemine yerleştiriliyor ve saçlı deriye sürülen bir ultrason jel sayesinde ultrason dalgaları en derin bölgelere kadar ulaştırılıyor. Hasta daha sonra özel bir gözlük takıyor. Bu sayede başı hareket ettiğinde başın konumunu bilgisayar algılayabiliyor. O cihazın ekranı sayesinde kişinin M R incelemesi değerlendiriliyor ve beynin hangi bölgelerinin uyarımının ulaştığı takip edilebiliyor. Cihazın kamera teknolojisi var. El aleti ve izleme gözlüğü arasında yüksek hassasiyetli bir izleme sağlıyor. Yani yazılım T P S yönetiminin gerçek zamanlı görsel, görselleştirilmesini ve uyarı etkinliğinin belgelenmesini sağlıyor. En gelişmiş navigasyon teknolojisi ve yazılımı arasındaki sinerji sorunsuz ve verimli bir etkileşim sağlıyor. Peki tedaviye yanıt ne zaman başlıyor?
Tedavi sonuçları üç hafta içinde başlayabiliyor ama tek başına bir tedavi gibi görmememiz gerekiyor T P S tedavisini. Maksimum etkinliğini sağlanması için kognitif rehabilitasyon programının bir parçası olarak kullanılmalı. Özellikle erken dönemde kelime dağarcığında artış, daha dışa dönük bir yapı, iletişiminin ve algılamanın artması, davranışların düzelmesi, depresif ve anksiyeteli duygu durumun düzelmesini sağlıyor. Peki yan etkisi var mı? Bilinen hiçbir yan etkisi yok. Hastalar tedavilerinin hemen ardından günlük aktivitelerine devam edebilirler. Bazı hastalar bir ağırlık hissi veya hafif bir baş ağrısı bildirebilir ama genellikle işlerinden sonra yirmi dakika içinde bu geçiyor. İşlemden hemen yirminci dakikada genellikle bu şikayet geçiyor. Kalite ve güvenilirlik açısından Nörolit cihazı Storz Medical'in akustik dalga stimülasyon teknolojisindeki otuz yılı aşkın deneyimiyle destekleniyor. Sistem tıbbi cihaz kalite sistemi sertifikalı ve üretilmiş tüm ilgili C A sertifikalarına sahip bir cihaz. seksen yedi yılında kurulan bu Storz Medical bir Alman üreticisi ve grubun ortak şirketi. iki bin on sekiz yılında Nörolit sistemi ile transkraniyal puls stimülasyon Alzheimer hastalığı olan hastaların tedavisinde uygulanmaya başladı. Yani aslında dünyada iki bin on sekiz yılından beri uygulanıyor. Ülkemizde de iki bin yirmi yılından beri bu tedaviyi artık düzenli bir şekilde uyguluyoruz. Siz eğer tedavide kognitif rehabilitasyon ve puls stimülasyonu bir araya koyarsanız hakikaten hastaların Alzheimer hastalığının ilerlenmesinde ciddi bir fark yaratabilirsiniz.